Herkese selamlar, ben Frey. Uzun zamandır yapmak istediğim ama bir türlü başlayamadığım Sova serisinin ilk videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Ascent haritasında double şok oklarını göstereceğim. Seride şok oklarını ve reveal oklarını ayrı ayrı gösterip videolarda paylaşacağım. Lafı çok uzatmadan isterseniz videoya doğru geçelim. İlk atacağımız ok midlink dediğimiz, yani tam bu bölgede duran oyuncuların kafasında patlayacak bir şok dart olacak. Geliyoruz, el başlar başlamaz kendimizi şu taşın böyle köşesinde hizalıyoruz. Geldik. Daha sonrasında şu an cross'umun olduğu noktaya sekme kutularımızın solundakinin alt tarafını yerleştiriyoruz. Tam bu şekilde. Buradan bir charge göndereceğiz.
Shock dart.
Daha sonra ikinci ok için geliyoruz. Bu sefer şu an cross'umun yine olduğu yere sekme kutularının sağındakinin üst bölümünü koyuyoruz. Yani bu şekilde. Buradan charge'lamadan gönderiyoruz.
Shock dart.
İkisi birlikte şöyle gözüküyor. Hemen gösterelim. Diyorlar tam bu bölgede böyle ufacık bir gecikmeyle patlıyorlar. Oldukça etkili. Buradan operatörle falan short'u kesen oyuncuları çok rahat öldürebileceğiniz bir türden shock dart. Bir sonraki shock dartımız yine aynı bölgede patlayacak midlink'te, ancak bu sefer farklı noktadan atılıyor. B'de oynamıyorsunuz. Bu el mid'de oynadığınızı varsayalım. Geliyorsunuz bu duvara, kendinizi yapıştırıyorsunuz. Daha sonra şu duvar ile şu sütunun çizgisini hizalayacak şekilde kaydım, kaydım, kaydım. Tam aynı noktaya geldiklerinde duruyorum. Sekme kutumuzu tam şu an cross'umun olduğu noktaya getiriyorum. Soldakinin üstünü tam şu an olduğu noktaya getirdim. Buradan bir charge atıyoruz.
Shock dart.
İkinci ok için aynı noktayı bu sefer şu an cross'umun olduğu noktaya getiriyoruz. Geldik. Buradan da charge'lamadan gönderiyoruz.
Shock dart.
İkisi birlikte şöyle gözüküyorlar. Hemen gösterelim. Zamanlamayı hızlı ayarlayabilirsiniz. Tamamen aynı anda patlayacaktır ve burada duran oyuncuyu direkt öldüreceksinizdir. Bu şok dartımızı el başlar başlamaz A arkasına atacağımız, tam böyle şu main'in şu giriş tarafında cross koyan oyuncuların kafasında patlayacak olan bir şok dart olacak.
Right here.
Eğer ki hızlı bir A oyunu gelirse, yani 3-4 kişinin rushladığı bir A oyunu gelirse birden fazla kill çıkartmanız oldukça olası. Çok, yani en etkili kullandığım şok dart budur benim açıkçası. Tam kendimizi şuradan hizaladık. Daha sonra bakın charge çizgisinin sağ köşesini 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 4.'ünün arasına tam şu şekilde yerleştirdim. Buradan 2 charge atıyorum. Daha sonrasında okun böyle düşmesini izlerken, bakın burayı iyi izlemeniz lazım. Bu çünkü genelde 2 charge ve 1 charge atılan bütün shock dartlarda işe yarayan bir sistem. Belli bir seviyede kaldırdıysanız shock dart'ı izleyerek ikincisinin line-up'ını bulmadan da atabilirsiniz. Şimdi gösteriyorum nasıl olduğunu bunun. Shock dart'ı gönderdim, izledim, biraz aşağıya çektim, tam geldiği an attım.
Shock dart.
Diyorlar, aynı anda aynı noktada patlıyorlar.
Şimdi atacağımız shock dart birazcık hızlı olmamızı gerektiriyor. Aynı zamanda diğerlerinden daha farklı bir sisteme sahip. Bunu anlatacağım. Bu shock dart biraz zamanlama shock dartı ve bu zamanlamayı rakip oyuncuların psikolojisine siz koyuyorsunuz. Yani şöyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Geliyorsunuz tam bu köşeye. Bu köşeden ilk önce bir tam şu bölgeye bakıp bir reveal'ınızı atıyorsunuz.
Revealing area.
Tamam mı? Bu ok arkadaşlar geliyor, bunun üstünde patlıyor. Bu durumda rakip oyuncular bu yukarıya gelen, şuraya gelen oku burada beklemeye başlıyorlar cross koyup.
Scanning ahead.
Diyorlar ki göstermeyelim buna. Bu ok geçtikten sonra gireriz. Sonrasında yavaşça shift'le oynamaya kalktıkları anda tam bu bölgede iki tane shock dart başlıyor. Bu okun bitmesiyle iki shock dart'ın gelmesi aynı anda oluyor nereden baksanız. Ancak bu biraz dediğim gibi hız gerektiren, zamanlama gerektiren bir shock dart olacak. Hemen anlatıyorum. Cross'umuzu tam şurada bakın bir V işareti var. Bunu tam böyle ortasına koyuyoruz. İki sekme açıyoruz ve full charge gönderiyoruz, tamam mı? Daha sonrasında şu adanın sol çıkıntısına cross'umu koyup çekip bırakıyorum direkt.
Shock dart.
Şimdi bu ikisini aynı, hepsini daha doğrusu reveal'la beraber aynı anda yaptığımızda şöyle bir görsel oluyor.
Revealing area. Shock dart.
Reveal bittiği an shock dart tam girişte patlıyor gördüğünüz gibi. Eğer rakip takım buradan acele edip bunu bu şekilde kırmaya çalışmazsa, burada bekleyenler olursa reveal'a göstermemek için buradan çıkanları kesinlikle öldüreceğiniz bir shock dart, çok etkili, kesinlikle bunu kullanın. Bir sonraki shock dart'ımızı top mid'e atacağız. Bu gördüğümüz duvara kendimizi yapıştırıyoruz çöplerin üstüne. Çöplere de çok basmayın. Bakın şurada bir V harfi var. V harfinin üzerine yukarıdaki charge yazısının H harfini yerleştirdim. Buradan arkadaşlar şu an yakınlaştırmışımdır oraya zaten. Full charge gönderiyoruz.
Shock dart.
Daha sonra ikinci ok için geliyoruz. Charge barının ikinci çizgisini tam şu bölgeye yerleştiriyoruz. Şu an zaten yine yakınlaştırmışımdır oraya. Bakın şuradaki çizgiye geliyoruz. İkinci çizgiyi yerleştiriyoruz. İlk oku attıktan sonra arada 5 saniye sayıp bunu da 2 charge gönderiyoruz. İkisi birlikte şöyle gözüküyor. H harfini geldim buraya koydum. Full charge gönderdim.
Shock dart.
1, 2, 3, 4, 5 gönderdim. Bakalım nasıl gözüküyormuş. Böyle gidiyorlar. Aynı anda top mid'de patlıyorlar. Buralardan bakan bir operatör oyuncusu bam diye yere yatıyor. Oldukça güzel. Bu shock dartımızı varsayalım markette oynuyorsunuz ve B'ye bir reveal attınız.
Scanning ahead.
Kimseyi görmediniz. A'daki takım arkadaşınız da A geliyorlar infosunu verdi. Hemen bu kutunun burasına geçiyoruz. Charge barının ikinci çizgisini şu an cross'umu koyduğum noktaya yerleştiriyoruz. Alt tarafını. Full charge atacağız. Daha sonra arada 4 saniye saydıktan sonra tam şu an bakın şu bölgenin hafif soluna koyuyorum ve 2 charge atıyorum. Bir örnek gösterecek olursak. Geldim. Full charge. 1, 2, 3, 4.
Shock dart.
Biz de peşinden gidelim bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet, gördüğünüz gibi tam bu noktada patlıyor. Bu şok dartımızı el başlar başlamaz atabiliriz. Orb'u alacaklarını düşündüğümüz ellerde. Örnek veriyorum, Killjoy'un ultisinde bir tane orb kaldı ve hani A'daki orb'u almalarından şüpheleniyorsunuz. Bu köşeye geldik. Bakın şu an tam mouse'umu koyduğum noktada ufacık bir açıklık var. Buradan görebilirsiniz zaten. Hatta şöyle yapayım. Bakın tam şu noktaya cross'umu yerleştiriyorum. İlk iki charge atıyoruz. Daha sonrasında hemen ardından mouse'umu şu bölgeye çekiyorum. Şu yaprakla hizalıyorum. Buradan da 1.5 yani bir charge atıyoruz, gönderiyoruz. Tam orb'ta patlıyor. Bir örnek gösterelim. El başladı. Başlar başlamaz 2.5'u gönderdim. Hemen alta indirdim. Buraya da 1.5'u attım.
Shock dart.
Bu da geliyor arkadaşlar. Tam böyle orb'un üstünde patlıyor. A orb'unu göstermiştik. Bu sefer B tarafındaki orba yapabileceğimiz bir şok dart göstereceğim. Tam şu arkadaşlar gördüğünüz iki taşın ortasına kendimi hizaladım, yapıştırdım. Daha sonra bakın sektirme karelerinin solundakini tam şu noktaya yerleştiriyorum. İki sekme açık, full charge gönderiyorum. Bunu attıktan sonra dönüp arkama tam şu bölgeye böyle hızlıca basıp çekiyorum. İkisi de orb'ta patlıyor. Bir örnek gösterelim. Geldik. Full charge gönderdim. Böyle bir görüntü oluyor. A'da kurulacak bombayı engellemek için olan bir şok dart göstereceğim. Bu köşeye geldik. Daha sonra eğildik. Bakın burası önemli. Eğildik. Cross'umuzu tam böyle şu demirin altına yerleştiriyoruz. Bir charge göndereceğiz.
Shock dart.
Daha sonra ikincisi için ayağa kalkıyoruz. Cross'umuzu bu bulutun hemen böyle soluna koyup charge'lamadan gönderiyoruz. İkisi birlikte şöyle gözüküyorlar.
Shock dart.
Eğer ki tam bu bölgeye kurulmuyorsa, bunun önüne dahi kuruluyorsa buradakiler de ölüyor, haberiniz olsun.
I have the spike.
Atak bölümüne geçtik. Atak bölümünde el başlar başlamaz short'tan böyle mid link'i kesen oyuncuyu vurabileceğiniz bir shock dart göstereceğim. Şu köşeye geçiyoruz. Bakın drone'un böyle çizgisinin tam ucunu şuradaki harfin böyle tam köşesine yerleştiriyorum. Buradan iki charge atacağım. Daha sonra cross'umu aşağı çekiyorum. Ve bakın drone'un böyle drone işaretinin yuvarlak kısmını tam şu demire getirdikten sonra da bir charge atıyorum. Şöyle bir görüntü oluyor yani.
Shock dart.
Videoyu buraya kadar izlediysen ve abone olmadıysan gerçekten büyük ayıp etmişsin. Abone olmayı unutma ki böyle videolar gelmeye devam etsin. Neyse, hadi devam edelim. Short'a atılan bir diğer shock dart için bu bölgeye geliyoruz. Kendimizi yapıştırıyoruz. Mid link'ten başlayacağımız durumlarda atabilirsiniz. Şu an tam cross'umun olduğu noktaya sekme karesinin sağındakini böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi iki sekme full charge atacağız. Oyunu başlatalım.
They tire. We don't.
İki sekme full charge atacağız. Bir diğerini ise tam şu noktaya cross'umu koyuyorum ve buradan böyle bir charge atıyorum. Hemen bir örnek gösterelim. Yerleştirdik. Full charge gönderdim.
Shock dart. Shock dart. No more to oppose us.
Gördüğünüz gibi. Arada beklemezseniz tam aynı anda bitecek bu shock dartlar. Bir diğer saldırı okumuz A'dan peekleyebilecek oyuncular için atacağımız, yani şu bölgeden peek atabilecek bir operatör olduğundan şüpheleniyorsanız geliyorsunuz, bu kutunun üstüne çıkıyorsunuz.
Right here.
Daha sonra tam şu baktığım noktaya drone'unuzun sağdaki böyle yuvarlağını yerleştiriyorsunuz. Buradan iki charge atacağız arkadaşlar. İkinci ok için ise şu tam cross'umun olduğu noktaya yine sekme kutularının soldakinin üst tarafını kullanacağız bu sefer. Buradan da bir charge göndereceğiz. İkisi birlikte şöyle gözüküyor.
Shock dart.
Bir sonraki shock dartımız bu bölgede oynayan oyuncuları öldürecek türden bir shock dart. Buradan arkadaşlar geriye doğru gittim. Birinci değil. Bakın tam şu birinci sayıyorum bunu. Buradan başladım. Birinci. Bu da ikinci. Buraya kendimi yerleştirdim. Daha sonra drone'umun böyle yuvarlak bölümünü buradan üçüncü 1, 2, 3, pardon 1, 2, 3. Bakın tam şu çizgiden başlayarak 1, 2, üçüncüye getirdim. Drone'umu koydum. Buradan iki charge gönderiyoruz. Daha sonrasında şu altta yine burayı yakınlaştırmışımdır. Mouse'umuzun HUD'unun olduğu noktayı buraya yerleştirip bir sekme, bir charge gönderiyoruz. İkisi birlikte şöyle gözüküyor.
Shock dart. Shock dart.
Arada hiç beklemezseniz buradaki oyuncu anında ölecektir tepki bile veremeden. Bomba kurulduktan sonra atabileceğimiz bir shock dart göstereceğim. Varsayalım bu her zaman kurulan elektriğin önüne, yani şu bölgeye bombamızı kurduk arkadaşlar. Daha sonrasında geliyoruz bu kutuya. Kendimizi tam şu bölgeye hizalıyoruz. Bakın tam şu an cross'umun olduğu yere sekme kutularını böyle ortalayıp koyacağım. Bak, azıcık yukarısına koydum böyle. Ve buradan bir charge gönderiyoruz. Daha sonrasında cross'umu geliyorum. Bu bölgeyi indiriyorum. Ve zıplayarak hiç charge'lamadan gönderiyorum. İkisi birlikte şöyle gözüküyor.
Shock dart.
Varsayalım karşınıza bir Odin Sova'sı geldi. Buradan atıyor okunu, buradan oturup arkadaşlar full tarıyor bütün gün.
Scanning ahead.
Bunun en güzel counter'ını şimdi size göstereceğim. Atacağımız bir sonraki shock dart tam şu bölgede patlayacak.
Right here.
Hemen geliyoruz. Bakın şurada bir böyle işaret var. Bunun böyle altına kendimizi hizalıyoruz. Tam şu bölgede kendimizi hizalıyoruz. Daha sonra cross'umuzu kaldırdık yukarı. Bakın hood'umuzun şöyle şu an yakınlaştırmışımdır. Şurada bir çizgi var. Bu çizgisini şununla hizalayıp şu gölgenin tam üzerine getirip iki charge gönderiyorum.
Shock dart.
İlk okumuz böyle. İkinci okumuz için bakın şurada bir kesişme noktası var. Böyle her şeyin birbirine yaklaştığı bir nokta var. Buraya geliyoruz. Buradan bir sekmeyi açıyoruz ve bir charge gönderiyoruz arkadaşlar.
Shock dart.
Bu ikisini aynı anda attığımızda şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor.
Shock dart.
Orada duran Sova'ya hanginizin daha iyi olduğunu gösterirsiniz artık. Odin'le pusan Sova'yı da öldürdüğümüze göre videonun sonuna doğru gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.